Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda fonksiyonlar sayfa üç yüz on dokuz üç yüz yirmi'deyiz. Birinci sorumuz sağlam bir soruyla başlıyoruz. on iki santim uzunluğundaki yeşil ve kırmızı renkli ipler ucuca ekleniyor. Yeşil renkli ipin yanma hızı kırmızı renkli ipin yanma hızının iki katı kadardır. Yani bunun yanma hızı iki V ise bunun yanma hızı V'dir. Ama burada şöyle bir şey var. Sürelerle ilgili işlem yapacağımız için hemen burada söylemek istiyorum. Bunun yanması için geçen süre iki T ise bunun yanması için geçen süre T'dir. Çünkü hızı fazla olan daha çabuk yanacak. Peki ip kırmızı renkli ucundan şekildeki gibi yakıldıktan dokuz saniye sonra tamamen yanıyor. O zaman ilk yorumun ne? Tabii ki üç T eşittir dokuz ise T buradan kaç geldi? üç. Yani bu üç saniyede yanıp bitiyorken burası ise altı saniyede yanıp bitiyor. E peki bu ipin uzunluğu kaçtı? on iki santimdi. Geldim buraya yazdın. Bu ipin uzunluğu on iki santim. Şimdi ilk yorumum hemen şu olacak. Kırmızı renkli ipte on iki santimlik ip altı saniyede yanıyorsa o zaman bir saniyede ne yapacak? iki santim azalarak gidecek. Geldim buraya. on iki santimlik ip üç saniyede yanıyorsa o zaman yeşil ipte nasıl bir yorum yapacağız? bir saniyede tabii ki dört santim azalacak. Şimdi canlarım, ipin yakılmasından sonraki T saniyede yanmayan kısmın uzunluğunun santim cinsinden değerini veren F T fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bizim fonksiyonumuz bir parçalı fonksiyon olmak zorunda. Sebebi şu: burada kırmızıya kadar bir ifade var, yeşile kadar bir ifade var. Burada hız farklı, burada hız farklı. Burada geçen süre farklı, burada geçen süre farklı. Toplam süren senin dokuz saniye. altı saniyesi kırmızıda, geri kalan altı ile dokuz arası ise yeşilde. O zaman ne diyeceksin? T küçük eşit altı ile başlayacaksın. Toplam ipin uzunluğu yirmi dört. Ve yirmi dörtten sen ne yapıyorsun? Saniyede iki santim azalıyorsa T saniyede iki T azalacağı için şuraya geldin, hemen bunu yazdın. O zaman ne yaptık? A şıkkı gitti. C şıkkı gitti. E şıkkı gitti. Şimdi geldik buraya. Burada ise sıkıntılı bir yer var. altı küçük T küçük eşit dokuz dedin. Ama dikkat. Burada şöyle bir mantık var. Sen bunun zaten altı saniyesini burada kullandın süre olarak. Sen buraya gelip direkt T yazamazsın. Çünkü bunun altısı öncesinde kullanılmıştı. Burada mecburen buraya T eksi altı yazacaksın. Mesela şöyle söyleyeyim size. Siz yedinci saniyeye baktığınız zaman aslında yeşildeki birinci saniyeye bakmış oluyorsun.
yedi eksi altıdan. Anlaştık mı? Sen sekizinci saniyeye baktığın zaman aslında yeşildeki ikinci saniyeye bakmış oluyorsun. O yüzden ne yapacağız güzel insanlar? Tabii ki yine geri kalan kısım bu sefer burada on iki. on iki eksi dört çarpı. Peki dört niye? Çünkü her seferinde dört santim azaldığı için buraya geleceksin. T eksi altı yazacaksın. Gerisi buranın düzenlenmiş hali. Bakalım arkadaşlar. yirmi dört eksi iki t. T küçük eşit buradan altı. altı küçük t küçük eşit dokuz. Burası on iki eksi dört t artı yirmi dört yani otuz altı eksi dört t gelir. Cevabımız da ne çıkar? B şıkkı çıkar güzel insanlar. Şimdi ne yaptık? Geçtik ikinci sorumuza. Uygun koşullarda f ve g fonksiyonları bu şekilde tanımlanmaktaymış. Buna göre g bileşke f eksi bir nedir? Şimdi canlarım bizden gof eksi bir istiyor ya, f eksi biri önce bulacağız. Ama hocam iyi de burada f eksi biri bulmak biraz zahmetli değil mi? Çünkü fonksiyonu eksi bire eşitleyince hangi değeri sağlıyor? Onu bulmak biraz zor. Ben o yüzden size hemen direkt fonksiyonlarda şu ilişkilere biraz bakın derim. Mesela bu içerideki ifadeyle dışarıdaki ifade birbirine benziyor mu? Tabii ki benziyor. X kare eksi x'in bak ne yaptın? üç katını almışsın. Sonra beş ile toplamışsın. E şimdi burada ben f eksi biri bulmak istiyorum. Eksi bir yazarsam şuraya da eksi bir yazacağım. Sonuç eksi üç artı beşten kaç çıktı? iki çıktı. Yani f eksi bir değeri kaç geldi? iki geldi. Şimdi sırada ne var? G ikiyi bulmak. Şimdi burada ikiyi bulmak yine zahmetli. Niye? X küp eksi bir eşittir iki ya. X küp buradan kaç gelir? üç gelir. E burada ne yapacağız? Küp kök üç mü yazacağız? Hayır. Sen buraya hemen direkt G ikiyi yaz. Sonra x küp gördüğün yere üç yazacaksın. O zaman sekiz eksi beş çarpı x küp gördüğüm yere üç yazacağım. O zaman sekiz eksi on beşten cevap eksi yedi yani A şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik üçüncü sorumuza. Fx çarpı y, fx artı fy, gx artı y, gx çarpı gy. F dört eşittir iki, G iki eşittir dokuz, G bileşki F on altı kaçtır? Önce bu ifadeyi bir düzenleyelim. Bizden F on altıyı istiyor. E ben şöyle yazabilir miyim? F on altıyı F dört çarpı dört. Burası da F dört artı F dört olur. E soruda F dördü iki vermiş. iki artı ikiden kaç geldi? dört geldi. Yani burası G dörde dönüştü. E şimdi G iki artı iki dört ya sonuçta. Şuraya göre düşünüyorum. Burası da G iki ile G ikinin çarpımıdır. E senin G dört dediğin değer G iki ile G ikinin çarpımıysa dokuz çarpı dokuzdan sonuç seksen bir yani E şıkkı çıkar. Geçtik dördüncü soruya canlarım. Şimdi bir fonksiyonum var. Rasyonel bir fonksiyon. Bunun tanım kümesiyle değer kümesi aynıysa bak bu şekildeki bir fonksiyonda hemen şunu söyleyeceksiniz arkadaşlar. Bu fonksiyonun tersi kendisine eşittir. Bu bizim için önemli bir bilgidir. İsterseniz tersini alalım.
F eksi bir x'e baktığım zaman hem şunlar yer değişecekti hem de işaret değişecekti. O zaman iki x artı üç bölü x eksi iki geldi. Bak aynı şey çıktı. Şimdi burada hemen şu konuyu hatırlamamız lazım. Bir fonksiyonla fonksiyonun tersini bileşkeye koyduğun zaman bunun sonucu x oluyordu. Yani bunlar birbirini götürüyordu. E şimdi benim fonksiyonumda tersi kendisine eşit mi? Eşit. O zaman şöyle yapalım. Şu f yerine f eksi bir yazalım. Yani bunun yerine bunu yazalım. Sonuçta eşit. Tak, bu gitti. Burada geldim hemen şuraya yine f eksi bir yazalım. Tak, gitti. O zaman ikişer ikişer bunlar birbirini ne yapacak? Götürecek. O zaman burada iki bin on beş varsa iki bin on dört tanesi birbirini götürecek. Sadece bir tane f üç değeri kalacak. F üçü de hemen yerine yazarak bulalım. iki çarpı üç altı artı üç bölü üç eksi iki dokuz bölü birden cevap dokuz, yani D şıkkı çıktı. Geçtik beşinci sorumuza. Hemen sorumuzu okuyalım. Aşağıda A B kapalı aralığında tanımlı y eşittir fx doğrusal fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Mavi renkli dikdörtgensel bölgenin alanı kırmızı renkli dikdörtgensel bölgenin alanının iki katıdır. Yani şuradaki alana ben S dersem, şöyle siyahla yazarsam ya da maviyle yazarsam daha iyi olacak. Buradaki alan ne olacakmış? iki S olacakmış. Kırmızının iki katıymış. Buna göre F A bölü F B oranı aşağıdakilerden hangisine daima eşittir? Çok tatlı bir soruya benziyor. Şimdi güzel insanlar, ben burada A yazdığım zaman buna karşılık gelen değer nedir? Tabii ki F A'dır. Şimdi geldim buraya. Ben buna B yazdığım zaman buraya karşılık gelen değer de F B'dir. Bu iki S dediğin alanı aslında şöyle bulabilir misin? F A'dan F B'yi çıkar. F A eksi F B, yani dikdörtgenin bir kenarını bul. Onu kimle çarp güzel insanlar? Tabii ki şuradaki A değeriyle çarp. Bu S, iki S. Peki S dediğin şey ne? O da B'den A'yı çıkar. B eksi A. Sonra sen o değeri kimle çarp? Tabii ki F B ile çarp. E şimdi canlarım, biz bunun iki katını aldığımız zaman o zaman üstteki değere eşit olur. Yani burayı dağıtırsak A çarpı F A geldik yazdık. Sonra eksi A çarpı F B. Güzel insanlar, burası ise iki tane B, onu F B ile çarpacaksın. Sonra eksi iki tane A, onu F B ile çarpacaksın. F A'ları bir tarafa toplayalım. F B'leri bir tarafa toplayalım. Şimdi bu F B'yi bu tarafa attığın zaman A çarpı F A eşittir. Ee, burası aslında F B parantezine alınmıştı. Niye öyle yaptıysak dağıttık boşuna ama hemen tekrardan F B parantezine alalım. Güzel insanlar, iki B eksi iki A artı A olacak. O zaman A çarpı F A eşittir F B çarpı tabii ki iki B eksi A gelecek. Gerisi F A'nın F B'ye oranı. Bunu bunun altına göndereceğim. Şuradaki A'yı da buranın altına göndereceğiz.
F A bölü F B dediğin değer ne gelecek? iki B eksi A bölü A gelecek. Bunu hemen kesirlere ayırırsak iki B bölü A eksi A bölü A da bir. Cevap iki B bölü A eksi bir. Çok tatlı bir soru. Daha güzel insanlar. Gerçekten beş yıldızı hak eden sorulardan birisi. Geçtik bir sonraki sorumuza. Hemen sorumuza baktık. Uygun koşullarda tanımlı y eşittir fx fonksiyonu için böyle bir ilişki verilmiş. F iki değeri kaçtır? Şimdi biri x, diğeri bir bölü x ise bu tip sorularda x yerine bir istenen değer onu yazarız. Bir de x yerine bunun çarpma işlemine göre tersi olan bir bölü ikiyi yazarız. Pratik yol budur. iki yazarsan iki çarpı f iki artı f bir bölü iki kime eşit? Tabii ki yirmi dörde eşit. Peki bir bölü iki yazarsam iki tane, şöyle tam bunun altına yazalım ki sonuçta yok etme kuralı yapacağız. iki tane f bir bölü iki artı f iki değeri de kaça eşit? bir bölü iki yazarsam buraya çarpı bir bölü ikiden altı gelir. Yani şöyle yazalım. Hemen direkt altı yazalım güzel insanlar. Güzel olsun. Böyle kötü gözüktü gözüme. Şimdi bundan sonra ne istiyor? F iki istiyor. Mecburen f bir bölü ikileri yok edeceğiz. Üstteki denklemi eksi iki ile çarparsak eksi iki tane f bir bölü iki artı iki tane f bir bölü iki ne yapacak? Götürecek. O zaman taraf tarafa topladığımız zaman sonuca ulaşacağız. Burada eksi dört f iki ile bir f ikinin toplamı eksi üç tane f iki geldi. Bunlar birbirini götürdü. Eksi kırk sekiz artı altı ile toplarsan da eksi kırk iki çıktı. Gerisi f iki değeri eksi kırk ikinin eksi üçe bölümünden on dört gelir. Yani cevabımız B şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik bir sonraki soruya. A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için f bileşke g on beşmiş, g bileşke f de beşmiş. Fx eşittir ax artı beş eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre f a değeri kaçtır? Şimdi güzel insanlar, biz burada f bileşke gx'e baktığımız zaman neye eşitmiş? Burası on beşmiş. Peki bu fonksiyonda x gördüğüm yere gx yazarsam f bileşke gx ne gelecek? Tabii ki a çarpı gx artı beş gelecek. E burası on beş ise a çarpı gx dediğin ifade kaça eşit oldu? ona eşit oldu. Bu bir dursun. Şimdi geldim buraya. G bileşke fx dediğin ifade de kime eşit? beşe. G bileşke fx yerine ax artı beş yazdık mı? Yazdık. Bu kaç oldu? beş oldu. Bundan sonra yapacağımız işlem şu. Sen burada gx fonksiyonuna baktığın zaman on bölü a.
E şimdi burada gx fonksiyonunu bulmak istesen ne yaparsan yap fark etmiyor ki güzel insan. Sonuçta bunun sonucu sabit bir sayıysa benim gx fonksiyonum bir sabit fonksiyondur. Yani buraya ne yazarsan yaz sonuç beş geliyorsa gx sabittir. O zaman buraya geldim beş yazdım. beş eşittir on bölü a ise a buradan kaç geldi? iki geldi. A iki ise hangi değeri bulacağız? F iki değerini bulacağız. Fx fonksiyonu iki x artı beş oldu. Şurada x yerine, a yerine iki yazdıktan sonra iki çarpı iki artı beşten sonuç ne geldi? dokuz geldi. Cevabımız B şıkkı çıktı. Yine tatlı sorulardan birisi diyebilirim. Geçtik sekizinci sorumuza. Çıkmış bir sınav sorusu. Ö S Y M'nin telif haklarından dolayı bu soruyu çözemeyeceğim. O yüzden dokuzuncu sorumuza geçtik. Şimdi güzel insanlar, y eşittir fx fonksiyonunun grafiği yandaki gibidir. Grafikte f bileşke f a eksi dört eksi dört olduğuna göre a artı f a toplamı nedir? Ben bu bileşkeleri bir kez iç içe yazayım. Şöyle f a eksi dört yazdık. Tamam mı güzel insanlar? Bunun sonucu kaçmış? Eksi dört. Şimdi bu fonksiyonda eksi dörde ulaşmak için ne yazman lazım? Tabii ki yedi yazman lazım. Yani f yedi dediğin değer eksi dört. O zaman çıkan sonuç bunun içinin yedi olması lazım. Yani f a eksi dört dediğin şey yedi olması lazım. Bu sefer sonucun yedi olmasını istiyorsan içeriye kaç yazmak zorundasın? Eksi beş yazmak zorundasın. A eksi dört eşittir eksi beş ise a buradan kaç gelir? Eksi bir. Bizden neyi istiyor? Tabii ki eksi bir ile f eksi birin toplamı. Eksi bir artı f eksi bir, f eksi bir değeri kaç? dört. Geldin yazdın. Sonuçta üç çıktı güzel insanlar. Geçtik onuncu sorumuza. Birebir ve örten f ve g fonksiyonları için böyle bir ilişki verilmiş olduğuna göre f bir kaçtır? Çok tatlı bir soru. Şurada birebir ve örtenliği kullanacağız sizinle. Bu fonksiyonu önce şöyle yazacağız. G bileşke f eksi bir üç x artı yedi yazdık. Sonra güzel insanlar şuraya geldik. G iki x eksi beş yazdık. Yani burada iki şeyin iki tane g'nin altında elemanın görüntüleri aynı. Biri şu ifade f eksi bir üç x artı yedi, diğeri ise iki x eksi beş. Şimdi birebir fonksiyonun tanımı şuydu. Bunların görüntüleri aynıysa bu elemanlar aynı olmak zorundadır. Mesela gx bir eşittir gx iki ise g birebir bir fonksiyon ise çıkan sonuç x bir dediğin değer x ikiye eşit olmak zorundadır. Bu birebirliğin tanımıdır zaten. E o zaman ne olacak? Senin f eksi bir üç x artı yedi dediğin değer iki x eksi beşe eşit olacak.
F biri sorduğu için bunu içeriye bir sallayalım. Bunu dışarıya sallayalım. Buradan f iki x eksi beş gelsin. Kime eşit? üç x artı yedi diyelim. Burayı bir yapan değere bakacağız. O zaman iki x eksi beş eşittir bir ise iki x eşittir altı. X değeri üç. Yani x yerine üç yazdığın zaman f biri buluyor musun? üç yazarsan dokuz artı yediden cevap on altı. Yani E şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik on birinci ve bizim son sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı y eşittir fx ve y eşittir gx doğrusal fonksiyonlarının grafikleri orijinden geçmektedir. Bu fonksiyonların grafikleri y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Buna göre her x gerçel sayısı için f çarpı g ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi çok tatlı bir soruya benziyor. Hemen önce şu sorumuzu biraz analiz edelim. Birincisi, bizim bir fonksiyonumuz var ve bu fonksiyonun grafiği orijinden geçiyor. Biri f, diğeri g. Geldik şöyle bir fonksiyon yazdık arkadaşlar. Mesela y eşittir üç x. Bu orijinden geçen bir fonksiyondur. Ve farkındaysanız yanında bir sayı yoktu. Şimdi bunların grafikleri y eşittir x'e göre simetrikse aslında bu fonksiyonlar birbirinin ters fonksiyonudur. Yani g'nin tersi f'tir ya da f'in tersi g'dir. O zaman hemen şöyle bir mantık yapacağız. Geldik şöyle buradan nokta nokta olarak bir kez şu y eşittir x'i çizelim. Şu bizim y eşittir x fonksiyonumuz olsun. Buna göre simetri demek bunun ters fonksiyonunu al demek. Yani fx eşittir aslında üç x ise benim gx dediğim ifade x bölü üç gelmek zorundadır. Çünkü bunların tersini aldığın zaman bu şekilde oluyordu. Hemen ne yapalım? Rengini değiştirerek mesela ne yapalım? Siyah mı? Yok. Şöyle kırmızı olsun. Tekrardan şu şekilde olsun. Diğer fonksiyonum da bu oldu güzel insanlar. İşte bu ise bizim y eşittir x bölü üç fonksiyonumuz. Bu biri f'tir, diğeri ise g'dir. Fark etmiyor. Buraya iki x yazsaydın sen buraya bu sefer x bölü iki yazacaktın. Hiçbir önemi yok. Sonuçta y eşittir x'e göre simetrikse mantık bu. Şimdi bunların neyini istiyor? Çarpımını. O zaman üç x ile x bölü üçün çarpımına bakarsan ne gelir? X kare gelir. Ya da iki x ile x bölü ikinin çarpımına bakarsan yine x kare gelir. Genel hali ise ax ile x bölü a'nın çarpımı x kare gelir. Cevabımız da ne oldu? B şıkkı çıktı. Güzel insanlar. Böylelikle testimiz bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.